We got much more dollars than you can ever, ever, ever dreaming about. Dollars now.
AllForAlp kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yepyeni bir seriye başlıyoruz. Adı G T A üç. Bu e, oyun videosu olan ikinci videomuz. Türkçe'ye çevirdim ben oyunu. O yüzden zaten İngilizce bilgim yok fazla. O yüzden Türkçe'ye çevirdim. Okuması daha kolay olsun diye. Hemen yeni oyun başlatalım. Bu arada sahneleri izlemek istiyorum. Olay nedir sizin anlamanız için. Tabii benim de anlamam için. Zaten siz okursunuz, şimdi okuyarak sizi sıkmak istemiyorum. Banka soyduk.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl.
Neden öldürdün lan? Neden işte banka soymuşuz pezevenk.
Small time.
Nankör. Ölen biz miyiz ki? Yok lan, ölmemişiz. Bu arada sesim biraz şey çıkıyor.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning.
Ee, yani sesimi ayarlayamıyorum.
As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility.
İşte falan filan banka soyduk.
The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary.
Bizi vurdu. Sonra o kaçmıştır herhalde.
The attack took place on the Callahan.
Ya falan filan işte. Aynı muhabbetler. Banka soymuşuz. Araba kaza yapmış.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Biz de ee, kalabilecek bir yer ee, istiyoruz. Girelim bakalım arabaya.
This is Head Radio, a love media station. Just one of nine hundred radio stations, three hundred T V stations, four networks, three satellites, ten senators.
Arkadaşlar çoğunuz biliyordur. Yani çoğunuz değil, G T A oynayan hepiniz biliyordur. Ee, ben daha doğrusu küçükken falan hiç bilmiyordum görev olduğunu G T A'da.
Head Radio.
Şu kapatılmıyor mu? Heh, kapatıldı. Küçükken ben görev olduğunu bilmiyordum G T A'da, sadece adam öldürüyordum. Sonra pembe nokta, hatta başta N'ye gitmeye çalışmıştım. N'ye gittiğimde baktım daha fazla gidilmiyor G T A Vice City'de. Böyle denizin ortasında bir yere gelmiştim. Tabi, e, hile yazdım, araba yüzme hilesi. Sonra pembe noktaya gittim, görev olduğunu anladım. Yani çok saçma bir şey. Lan arabayla gideceğiz.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
İşte burada kalacağız. Burası artık ev olarak gözükecek bize. Yani kaydetme noktası burası olacak. Burası da garajımız işte, araba falan koyabiliyoruz. Neyse, ne yapacağız bakalım.
I know this guy. He's connected. His name is Luigi.
A- araba lan.
Me and him go back, so I could probably get you some work. Come on, let's head over.
Buradan dolaşıyorum. Üşengeçlikten geri bile dönmedim. Arkadaşlar ben bunu, e, daha önceden oynadım. Yarısına kadar geldim. Araba kullanışım çok kötü gerçekten. Herkese çarpıyorum olur olmadık yerlere. Yani videonun yarısı, e, kö-, kenarlara köşelere çarpmakla gidebilir.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Lugi'nin lolitaları. Neyse, gerek yok okumaya zaten. Bir araç bul. Bu var ama bu zaten patlamak. Korna çalmayın lan. Oha. Arkadaşlar bu arada ben, e, G T A'da genellikle hile kullanırım ama seride inşallah hile kullanmak zorunda kalmam. Can hilesidir, polis aramama hilesidir. Ama, e, videoda olduğum için mecbur hile kullanamayacağım. Gerçekten, e, bu seriyi bitireceğiz ve kanal daha da büyüyecek. Outlast videoları, Assassin's Creed nasıl okunuyorsa onun videoları gelecek. Gel bakalım. Arabayı Misty'nin yanında durdur ya da binsin. Kızcağız. Arabanın önünü şey yaptım. Hmm. Aslında ben bu oyunda drift atmayı çok seviyorum. Ama hep yerlere çarparım. Hadi bakalım yallah. Acaba karaya ne yapacak?
Fahişeme şaplak atma.
Luigi said to, to give you this.
Görevin adları e, çok tuhaf oluyor. Ben bir tane şey indirdim. Nedir onun adı? Yani Türkçe yama indirdim. Türkçe yamada e, yüzde doksan olarak Türkçe çeviriyor oyunu ama bazı şeyleri çevirmiyor. Mesela bazı görev adları hala İngilizce. Ben onları yapabildiğim kadar çevirmeye çalışacağım. Ah, tam da polis varken işte. Ne yapıyorum oğlum ben? Ne yapıyorum? Polis arıyor işte. He, bir de adam öldürme şeyi var. Aha, boku yedik iyice. Gel. Yanlışlıkla karıya da vurdum. Aha! Yakalandık, daha ilk görevden yakalandık. Tövbe bismillah. Lan ya. Daha ilk görevden yakalandık. Yani biliydim böyle olacağını falan filan işte.
That's a tasty corn on the cob.
Geçilmiyor da. Oğlum ne oldu lan? Nasıl bir şeydir bu? Gusül falan almadım mı ne, nasıl bir şeyse. Ya biliyoruz biliyoruz, hadi yallah hadi. Hadi geç. Ya biliyoruz hadi ya. İşte G T A'nın da, daha doğrusu, e, yeni öğrendiğim bir bilgi. Okunuşu arkadaşlar G T A'ymiş bunun. Yani kırk yıllık G T A'yı G T A diye duyunca şaşırdım gerçekten. Al işte ya, polis polis karakolunun önünden araba çalarsam budur olacak. Allah Allah. Ya şarkıyı kapayalım da sesim duyulsun. Gerçekten sıkıcı oluyor şarkılar. E, G T A Vice City'nin şarkıları efsanedir. Ama bunun şarkıları o kadar da iyi değil. Sonrasında belki, e, özellikler güzelleşince G T A beş falan da yükleyebilirim. G T A beş videoları gelebilir yani. Ya biliyoruz.
He ain't no gentleman, that.
Her bindiğim arabada da şarkı açık oluyor ya.
Bu bölümde bir üç, dört, beş hatta beş tane görev yapabilirim. Yani uzunluğu önemli değil. Yarım saat olur, elli dakikada olur. Tabi sıkılmayacağınızdan emin olmalıyım. E şimdi bazı e, büyük kanallar oluyor. Onlar çok eğlenceli çekiyor ama da ben e, alışamadığım için videolara böyle idare edeceğiz artık. Umarım abone olursunuz. Ya Allah'ım ya, fare alta doğru sürüklediğinde çalışmıyor tekerleğini. Mecbur yanlışlıkla basınca da bu oluyor. Gel gel gel. O ne biçim sestir la? Ah diye ses çıkardı. Lan bir kapayın şu şarkıyı ya. Kahrolası şarkı. Arabayı ne yaptırıyoruz? Zaten adamdan arabayı almışız. Bir yere falan götüreceğiz herhalde, arabayı yaptırıyoruz. Bana ne lan, kendisi yaptırsın. Hem bize görevleri kakalıyorlar hem de arabayı yaptırtıyorlar. Sanki bir yere çarptık da. Ha şimdi çarpabilirim. Oha. Yani yaptığım şu an G T A'daki belki de en iyi hareketlerden biri. Buradaydı değil mi? Bir de kendi paramdan gidiyor yani. Ee, polis peşimi bıraksın diyeyim. Lan zaten polis mi arıyor ya? Ne saçma bir şey. O önüme çıktı vallahi billahi ben çarpmadım. Bir dakika bir dakika. Bu garaja nasıl sığsın bu araba? Aha sığıyor. Çok küçük garaj yapmışlar. Tamam ben gidiyorum. Şu an e, G T A üçü pek oynamadığım için, daha doğrusu lan görevin sesi bir kısılsa belki siz sesi duyuyorsunuzdur çünkü ben ayarlarını yaptım. Ver lan arabayı.
Ne diyordum ben? Heh. Ee, G T A'da paranın ne işe yaradığını hala anlayamadım. G T A işte ev falan var. Ev falan da hiç görmedim. Çünkü oynadım. Cahillik işte. Daha önceden hiç oynamamıştım. So-, yani oynamadım dediğim sonuna kadar bitirmedim. Şimdi görevleri kaydettiğimizde de görürsünüz. Bir tane var zaten, onda da pek fazla ilerleyemedim. Tuzaktan sonraki bir görev vardı, adını unuttum. Ona kadar geldim işte.
I had it on a combo. What am I gonna do? Wait. Hey, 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 I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later.
Ya işte falan filan bir şeyler diyor. Zaten görevin adından görevin içeriğini anlayabiliyoruz.
How you been, kid?
Okumaya gerek yok açık açıklamasını falan. Aha, tam da önüme geldi. Bir de G T A, e, beşte yani bazı yorumlar var. Mesela benim en çok gül-, güldüğüm yorum gerçek hayattan daha gerçekçi. Bu G T A üçte, e, iki bin bir yılında hatırlam-, yanlış hatırlamıyorsam iki bin bir yılında çıkmış bir oyun. Yani gerçekten büyük kanallar bunu çekse büyük tepki alır. Yani büyüklüğüyle eşit orantıda büyük tepki alır. Çünkü büyük kanalların, e, genellikle bilgisayarı özellikleri de çok güzel olur. Yani, e, buna değmez indirmeye. Bu yaklaşık, e, yedi yüz megabaytlık bir oyun. Ama bence kendi boyutunda türlere göre en iyisi yani.
You're working regular for a week now, huh? It's about time you got a driver we can trust.
Yani bu bölümde G T A hakkında hem bilgi verdim hem de oynadım. Daha doğrusu oynayamadım. Arabaları bir yere çarpıp duruyorum. Daha ilk görevden polise yakalandım. Yani çok saçma bir olay oldu. Şimdi drift atacağım. Drift atmayı bile beceremiyorum. Ya götürdük işte karıyı, boş ver açıklamayı. O değil de uyumlu oldu lan. Götürdük işte karıyı, boş ver açıklamayı.
Hey, I'm bored. When you gonna drill?
Ben yani, e, hiçbir arabada durmam zaten. Arabayı çarpınca ben bırakırım, başka araba çalarım. Yaptırmakla falan hiç uğraşamam. Yani şimdi bin dolar neye gitsin? Lan bu nedir ya? Ezeceğim adam da tam polis karakolunun üstünde şeye atlıyor. Arabanın önüne atlıyor. Mecbur eziyoruz. Ama bu görev işte çok güzel bir görev. Ama biraz zor. Yani ben bu görevi üç dört kere daha anca becerdim. Nedeni İngilizce olması, içeriğini anlamamam. Meğer buraya getiriyormuşuz. Bomba kur-, kurunca buraya getiriyormuşuz. Sonra, e, bombayı yerleştirip kaçıyormuşuz. Şimdi bu arabayı da hiç çarpmamamız gerekiyor. Çarpınca parasını bizden istiyorlar. Bu görevde miydi olsun? Evet, bu görevdeydi sanırım. Çarpmamamız gerekiyor. Evet, bu görevdeydi. Kesin karar verdim. Zaten ada, arabayı şey bomba yerleştiriyoruz, patlatacağız. Ne alaka şimdi şey yaptırma? Gerçi adamın arabasının çalındığını anlamaması için yaptırmamız gerekiyor da. İşte arabaya neye uğraşıyorsun? Bomba motor çalıştığında patlayacak. Şimdi bak çarpacağım. bin lira bohuma gidecek. Al işte bohuma gitti beş yüz. Ne beş yüz? Bohuma gitti bin T L. bin dolar mıdır ne? Allah'ım ya. Yolu kapatıyorsunuz. Kapatın kapatın. Zaten buradan geçmeyecektim ben. Niye geçtim? Acaba bu G T A üçte başka şehirler var. Ben G T A Vice City'de başka şehirlere uçma hilesi girerek arabalara, daha doğrusu, eee, arabalara giriyordum hileyi. Çünkü sanırsam G T A Vice City'de uçma hilesi yok. Eee, gidiyordum başka şehirlere. Neyse, bu arada zaman geçiyor. Video önemli değil de şu görevin zamanı geçiyor. Arabayı yaptırıp hemen basalım gaza. Bohuma gitti bin dolar. Zaten polis mi istiyor? Polisin fark etmesini mi istiyor? Çok dikkatli olmalıyım. Çok dikkatli olmalıyım. Hızlı da olmalıyım. Allah'ım ya, bu nedir ya? Arabada am yazıyor. Bak.
Bohuma gitti iki bin T L ya. Belki daha da gidecek. Zaten cenabet cenabet araba sürersen olacağı bu. Bak kesin yine çarpacağım. Görev gidecek. Hadi bakalım, bu sefer çok dikkatli olacağım. Bana çarpan olursa arabayı arabadan çıkıp görev falan unutup döveceğim onu. Ha, sen önemli değilsin. Öl geber, çok da şeyimde. Arabaya bir şey olmasın yeter. Bir de burada bir yere çarpıyormuşum arabayı. Tekrar yaptırmamız isteniyormuş. Gerçekten çıldırırım. Çıldırırım değil, videoyu kaparım. Ve tabi siz de anlamazsınız. Bomba kuruldu. Kaç. Ve görev de böylece bitmiş oluyor. Ara-, adam havaya uçacak. Bir iki görev daha yapıp artık videoyu bitiririz. Hadi bin bir binemedi koca götlü. on bin dolar zaten iki bin dolar şeye gitti. Zaten bu görevde bir yirmi bin dolar eder o polis arama pahasına adam öldürdük. Bir de sekiz bin dolar veriyorlar. Yani gerçekte olsa ben böyle bir görev yapmam desem yalan olur. Ben bir dolar verseler de yaparım. Bir, bir, bir dedim herhalde. Bin dolar verseler de yaparım. Lan girişini hep kaybediyorum buranın. Ne kadar küçük giriş yapıyorsunuz ya. Adını okumayayım şimdi. Yani videoda küfür olmaz. En büyük prensibim bu. Hani videolarda küfür etmiyorum desem yalan olur. Bu benim arabam mıydı? Neyse araba olsun yeter.
Şimdi ben o kadar işsizim ki. Ee, videodan sonra büyük ihtimal bu on dört bin beş yüz yetmiş beş doların kaç T L olduğunu hesaplarım. Bu adamda silah almıştım ben, bir kere öldürmüştüm adamı. Aha, adam var mı içeride?
Luigi said you'd need a piece, so go round the back of the shop. I left you a nine in the yard.
Dükkanın arkasına git. Sana mevcut silah bıraktım diyor.
Come here, honey.
Dükkanın arkası burası oluyor. Ya bu nedir ya? Ver o silahı, ver. Ver. Vermiyor musun sen bana o silahı?
Wanna know how much?
Öldürürüm lan seni. Sen kime şekil yapıyorsun? He? Öldüreyim mi? Daha doğrusu adamda Uzi falan vardır. Ya da A K kırk yedi falan bir şey vardır. Hani boktan bir silahla öldürmeye çalışırsam amına koyamam. O bizim amımıza koyar. Amaç ne? Görev yeri hareket mi ediyor, ben mi öyle diyorum? Hareket ediyor çünkü hareketli bir araç mı? Anlamadım ki. Buradan gidebiliyoruz mu? İşte üşengeçlik. Al işte hareket ediyor ya. Neyse buradan çıkacak. Çıkmayacak mı? Çıkacak. Ve onu bulup öldüreceğim. Tamam ya, bir adam için arabayı mahvettik. Aha buldum onu. Buldum pezevengi. Sik onu sik. Sik onu sik.
You know the name, you know the face.
Amını sikeyim. Oha. Oha artık adamda ne varmış lan? Ya al işte, silahçı bana öyle boktan bir silah verirse olacağı budur. Gitmiyorum amına, yapmıyorum o görevi, küstüm. Ya işte bunların ilk açıklamasına da sinir oluyorum. Neyse arkadaşlar, ee, bitirelim videoyu. Ama bakalım başka görev varsa oraya gideyim artık. L, aynen J, J'ye gideyim bari. O görevde yaptıktan sonra bitiririz. A, ehliyeti kasaptan mı aldın?
F M F M nedir? Allah'ım ya. L'ye gidiyorum lan ben. L ile J benziyor ama ters yönleri. Adam koşuyordu, ben ezdim diye suçlu ben oluyorum. Kırmızı ışıkta geçmesin. Daha doğrusu ışığa falan hiç dikkat etmiyorum ki ben.
You dirty trick? Yeah, I could double up.
Adam ta nerede, hala sesi geliyor. Oyunun bir saçmalığı. Aynı göreve mi girdim lan ben? Ya arkadaşlar ben bunda ilk hilemi yapıyorum. Yapsam mı? Yapmasam ya. Allah Allah. Hoşuna gitmesin şimdi. Koskoca video. Aslında videoyu durdurup yapabilirim, iyi fikir. Yani videolarda hile olmasın ama videoyu durdurursam kimse karışamaz. Herkesin hilesine kimse karışamaz.
He ain't no gentleman, that one.
Neyse son kez deneyeyim görevi. Olmazsa videoyu bitiriyorum.
He ain't no gentleman, that one.
Ver bunu.
Feel like Max, I got an itch.
Araba verin lan.
Damn police.
Herkese de No bir F M açık ya. Bir kere de bari çiğ köfte F M'i açın. Ya da her neyse açın işte, başka bir şey açın da. Buradan dolaşacağım. Ağzına. Polis arabasına çarpınca kendi de hatalı olsa polis arıyor. Aha, aha en zor görevlerden biri. Vallahi ben burada hile yapmazsam kesin öleceğim. O kadar eminim. O kadar eminim yani, hile yapmadım, kesin öleceğim. Amına koyayım. İmdat!
<laughs> Kaçtım arabayla, sikeceğim onu. Al işte ya. Bırakmış yolun ortasına, çarpınca kızıyor. Oç. Dur lan şurada. Dur adam ol. Asabımı bozma. Ha. Ama ne? Araba verin lan. Kaçtık adam ya. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videoyu burada bitireyim mi? Hayır bitirmeyeyim. Önce kaydedeyim. Heh ver. Balıkçı arabası ama olsun. Polisin önünde araba çalıyor. Neden L'ye gidiyorum ben? Oha. Bu bir balıkçı kamyonu değil, bu bildiğin canavar kamyonu. Eziyor adamları. İn lan. Arkadaşlar videonun sonunda bir kendime kıyak yapayım. Ve can hilesini gireyim. Daha önceden bahsettim, böyle bir görevdeydim. Bunu da hemen böyle kaydedelim. Ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Ee, abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı e, unutmayın. Sonrasında e, ikinci bölümü gelir bunun yakında. Minecraft'ta çekeceğim. Abone artınca Outlast var hazırda. Onu koyarım. Neyse arkadaşlar, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol küfürlü bir video böylece son buluyor. Umarım abone olursunuz. Görüşürüz.